Bas hele bir şansımızı da. Arife günüydü, bayrama yakın. Açın kefenini de yüzüne bakın. Hasan ağam ölmüş le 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 le. Ağıtlar yakın, figanlar yakın. Etme bunu Hasan ağam, benim ağam, daha yaşın kaç? Bu körpe yavrular kime kalacak? Etme bunu Hasan ağam, benim ağam, daha yaşın kaç? Bu körpe yavrular kime kalacak oy oy oy. Bayramı karalı sen bize ettin. Dört tane yavruyu kime bıraktın? Acele neydi de gittin ölüme. Etme bunu Hasan ağam, daha yaşın kaç? Bu körpe yavrular kime kalacak oy oy oy. Atma beni ellere, ellere, ellere. Atma beni ellere, ellere, ellere. Salma beni dillere, dillere, dillere. Salma beni dillere, dillere, dillere. Ben canımı veririm güzelim şirinim. Ben canımı veririm güzelim şirinim. Vermem seni ellere, ellere, ellere. Vermem seni ellere, ellere, ellere. Sabah yeli serindir, serindir, serindir. Sabah yeli serindir, serindir, serindir. Değme güle derindir, derindir, derindir. Değme güle derindir, derindir, derindir. Ağlama güzel gözlüm, ceylanım, maralım. Ağlama güzel gözlüm, ceylanım, maralım. Elbet Allah kerimdir, kerimdir, kerimdir. Elbet Rabbim kerimdir, kerimdir, kerimdir. Sabahtan esiyor kanlı bir sazak. Felek bize kurmuş kanlı bir tuzak. Bilmem derdimizi kimlere yazak. Dağlar bana geri verin kardeşim. Yollar bana geri verin kardeşim. Öle kardeş öle, kardeş bacısı. Öle kardeş öle, kardeş bacısı. Cigere işlemiş çıkmaz acısı. Yüreğe işlemiş çıkmaz acısı. Munzur senin dağın, karın ermez. Munzur dağı senin, karın ermez. Erise de akan suyun yermez. Bizde derler baba, sızlar büyümez. Öle kardeş öle, kardeş bacısı. Yandım kardeş yandım, ben yana yana. Derdine düştüm ben, oldum divana. Kahpe felek nasıl kıydın bu cana. Dağlar bana geri verin kardeşim. Yollar bana geri verin kardeşim.